Evet arkadaşlar, simülatörümüzü açtık. Hemen öncelikle şu dokümanlarımıza bir bakalım. En önemli kısım burası neredeyse. Burada bizi ilgilendiren kısım şu instruction'lar. Bunlar gördüğünüz gibi size bahsettiğim devreler. İşlemcimizin, hayali işlemcimizin içindeki devreleri temsil ediyor bunlar. Mesela ne var? Add var. Gördüğünüz gibi şöyle add'ler var. Şunları sonradan ben ekledim. Sadece kolay mod diye bir uydurduğum şeyde. Kolay mod diye bir şey uydurmuştum. Onda çalışıyor. Gerçek hayatta böyle instruction'lar yok çünkü mümkün değil yani. Teknik sebeplerden ötürü böyle şeyleri yazmak mümkün değil. Ama bizim amacımız zaten assembly'yi tamamen öğrenmek değil. Biz assembly'yi programlamanın temelini atmak için öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden bunları eğer sıkışırsanız kullanabilirsiniz. Add'den başka en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi de move. Ona da bakalım. Burada da toplam 8 çeşit var. Burada hiçbirisi easy mode'la alakalı değil. Hepsi gerçekte de var olmak zorunda olan şeyler zaten. Move dediğimize bakmayın. Bu aslında bir kopyalama şeyi. Instruction'ı. Bunu da simülatörün üzerinde kullandığımızda anlayacaksınız daha güzel. Hemen bir move'la başlayalım. Öncelikle şunu göstereyim. DB 0x 17 dediğimde mesela assemble yaptığımda bunu RAM'e koyuyor. Gördüğünüz gibi buraya 17 koydu. DB data byte, yani ben bu byte'a ne yazmak istiyorsam onu buraya DB şeklinde yazabiliyorum. Şimdi biz bu DB'yi kullanarak istediğimiz bir instruction çalıştıralım. Mesela hangisini çalıştırmak istiyorum? 0x06'yı çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum hemen. DB 0x6. Böyle yazsam çalışır ama RAM'de göründüğüyle haliyle görünmesi benim için daha iyi. Assemble yaparsam burada da 06 göründüğünden hani kafam fazla karışmaz böylece. Neyi seçtim? Şu devreyi seçmiş oldum. Bu devre ne istiyor input olarak? Bir tane daha register istiyor. Bir tane de register istiyor. Ben burada register'lardan birisini seçmeliyim. Register'ların da ID'leri var haliyle. 0, 1, 2, 3 bunların ID'leri. Mesela A register'ını seçelim. DB 0x000. Böylece A register'ını seçmiş oldum. Şimdi içine ne koymak istedim? Burada word yazıyor ya. Bu word 2 byte'lık yer kaplayan bir sayı. O yüzden 2 tane DB kullanmam gerekecek. Yani şunun da A register'ına gideceğini varsayarsak şu ikiliyi kaplayacak bir sayı girmem lazım. Ben burada hemen DB 0x03 mesela DB 0x14 olsun. Bu sayıyı koymak istiyorum. Yani birazdan göreceksiniz A'nın içine 0, 3, 1, 4 koyacak. Çalıştırıyorum. Çalıştı gördüğünüz gibi. 0, 3, 1, 4 sayımızı koyduk. Şu an yaptığım şey yorum. Kodu hiçbir şekilde etkilemiyor. Sadece kodu anlamak için ya da kendimize not düşmek için kullandığımız bir şey. Başına noktalı virgül koyduğunuz zaman herhangi bir yerde, mesela şurada da koyabilirdim. Yorum yapmış oluyorum. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Hatta ben bunları işi sadeleştirmek için kullanacağım.
Niye sildiysek geri koyalım şunu. Evet, şimdi move'lardan register'dan register'a move çalıştıralım. Burada bir tık kafanızı karıştıracak bir şey var. Öncelikle neymiş benim register devre ID'm 0x01. Devremi seçtim. Şimdi devremi seçtikten sonra hangi register'a hangi register'a kopyalayacağımı seçmek istiyorum. Burada şöyle bir terslik var. Genelde kafalar karışıyor burada. 0x01 A'yı B'ye kopyalamak istediğim için önce B'yi yazdım. B'yi seçmiş oldum 0x01 ile. Sonra DB 0x00. Buradaki terslik şu. Önceki yazılan buna aktarılacak zannediyor insanlar ama tam tersi. Hep önce yazılana doğru bir akış var. Burada da aynı şekilde A register'ına, yani buradan A register'ına gitti bilgi. Buradan B register'ına gidecek yani. Hemen şunun nasıl çalıştığını görelim. Step, step. Gördüğünüz gibi kopyalandı. Evet, ilk videoda basitçe instruction'larımızı çalıştırmış olduk. Sonraki videolarda görüşürüz.